Ben zaten kızartma ve yağ atığına çok karşıyım. Beslenme adına onu burada çok konuşuyorlar programda. Ee, siz e, ürünlerinizi hazırlarken e, minimum yağla bu işi yapabiliyorsunuz. E, içi e, işte sır kaplı, teflon kaplı ya da şey kaplı, e, seramik kaplı e, tavalarda bu işi yaptığınızda çok az yağ kullanıyorsunuz ve geriye zaten hiçbir şey kalmıyor dökmek için.
Mutlaka, tabii ki öyle. Ama bir kaşık dahi olsa kalıyor hocam. O damlaya damlaya göl oluyor.
Şimdi müsaade edin ben anlatayım.
Ayşe Hanım, e, bunun bunu hocamızın dediği gibi yapıldığında mesela bizim evden hiç yağ çıkmıyor mesela.
Siz bir müsaade edin. Çıkmaz.
Evet.
Çünkü dediğiniz gibi yani hemen hemen hiç kullanılmıyor.
Çıkmaz.
Kullanıldığında da çok az miktarda ve yemekle beraber o emiliyor.
Çünkü e, diyelim ki köfte yaptınız, e, kızartmayı yaparken çok az yağı seramik bir tavada yaptığınızda yağ zaten kalmamış oluyor. Bir kaşık, bir kaşık yağla kızarıyor koca bir şey e, yemek.
Evet.
E, ekmekleri de üzerine bıraktığınızda zaten emiyor gidiyor ve kızarma yağı diye bir şey kalmıyor. Kaldığını varsayarak sizin tavrınızla hareket ettik. E, ben pet şişede, e, gerçi geri kullanılmadığı için sorun yok ama sıcakken bırakırsanız pet eriyor. Ben bir teneke şişe, tenekede bu işin yapılmasını öneriyorum. Türkiye'nin her bir yerinde bu işin derslerini de veriyoruz zaten. E, şu anda iki arkadaşım da yüksek lisans tezi yapıyor benimle beraber bu konuda. Ay, yağ atıkları e, bilinçlendirdik mi halkı diye. Böyle bir eylem var. Sırf sizin belediyeleriniz değil, Türkiye'nin hemen hemen her yerindeki büyük belediyeler bu ünitleri kurdu. Siz önemli olan beledi- Alo Belediye'de e, yetkin kişiye ulaşın. Evinizden gelip kendi araçlarıyla alıyorlar. Küçük araçları var, geliyorlar ve alıyorlar.
Yani belediyenize pardon telefon edip var mı böyle bir
Hocam o zaman
Telefon edin.
şey öğrenin, yoksa da istiyoruz biz.
Evet. Bakın büyük belediye diyorum.
Atmak istemiyoruz deyin.
Küçük belediyelerin zaman zaman sorunları olabilir, ihtiyaç karşılayamayabilirler. Ama büyük şehir, merkez belediyeler bu işleri hallediyor.